Evet, tekrardan merhabalar. Vakit kaybetmeyelim. Konuya giriş yaptık. Artık soru tarzlarına yavaş yavaş geçiyoruz. İlk sorumuz kalan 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 problemleri. Olayın mantığı şu. Aslında az önce yaptığımızda çok farklı bir şey yapmayacağız. Ama bir de ekstra bir yolu var. O yolu da öğrenmek zorunda olduğumuzu hissediyorum. Öğrenmek zorundayız. Çünkü ona binaen sorular çıkabiliyor karşımıza. Mantığı şu: bir adam maaşı var örneğin. Bu maaşın iki bölü beşini kiraya veriyor. üç bölü yedisini kalanın üç bölü yedisini mutfak masrafına veriyor. İşte kalanın da bir bölü dördünü bir yere veriyor. Şu kadar parası kalıyor. Bu adam maaşı ne kadardır gibi sorular olursa biz bunlara kalan kalan ama hep kalan demesi lazım. Yani birinde kalan demezse normal yolla yapacağız. Kalan da hep kalan derse bunun farklı bir yolu var. Onu da göstereceğim. Burada bir şey anlatmaya gerek yok. Hazırsanız soruyla başlayalım. Şimdi bunun birinci yolu ne bizim için? Öğrendiğimiz az önceki yol biliyoruz zaten. Bir kumaşın önce iki bölü beşi sonra kalanın bir bölü üçü satılıyor. Geriye yirmi altı metre. Bak burada bir tane sinek var aslında. Geriye yirmi altı metre kumaş kaldığına göre kumaşın tümü kaç metredir diye soru çok geliyor ya. Şu.
Besliyorum onu ya.
Şimdi bu kapıdan aç da çık çıksın.
Ali Cabbar adı.
Ha, Ali Cabbar. <laughs> Bu Ali Cabbar'dan <laughs> artık ya hikayesini bile anlattık ya Instagram'da. yirmi altı metre kumaş kalıyor, kumaşın tümü kaç metre diye soru sormuş. Şimdi paydalarımız belli. beş burası. Güzel. Burası kaç? üç. Şimdi onları çarpıyorum ben. Ne oldu? on beş x. Bizim toplam kumaşımız on beş x. Şimdi biz on beş x olan kumaşı ne yapıyoruz? Önce iki bölü beşini satalım. Ya da yakalım neyse artık. iki bölü beş. Kaç yapıyor? beşe böldüm. Burası üç geldi. üç kere iki ne yaptı? altı x. Şimdi bu birinci satılan değil mi? Tamam. Sonra bak cümlede kalanın kelimesi var. O zaman şöyle yapmanız lazım. Buradaki on beş x'ten buradaki altı x'i çıkarıp devam etmeniz lazım. Cümlemi tekrarlıyorum. on beş x'ten altı x'i çıkarıp devam edeceksiniz. Şimdi on beşten altıyı çıkarırsam ne kalıyor geriye arkadaşlar? dokuz x mi kalıyor? Bunun şimdi artık buradan gideceğiz. Az önce ama kalan demese buradan gitmiyoruz. bir bölü üçü diyor. Alalım. Ne oldu şimdi? Evet üç. Burası da kaç x yapmış oldu? üç x. Bu da gitti satıldı. Tamam. Geriye yirmi altı metre kumaş kalıyor. İki yolunuz var buradan sonra. İki tane tercihiniz var. Bir, ya bunları toplayın. dokuz x yapar. Toplam kumaş ne kadardı? on beş x. Ya on beş x'ten dokuz x'i çıkarın. Getirip yirmi altıya eşitleyin. Ya böyle yapın ya da en son şurada bak ne vardı? Bu da doğru. dokuz x kalmıştı ya en son. Bunun da üç x'ini getirdik. Direkt çıkararak bu ikisini buraya getirip ne yapabilirsiniz? altı x yazabilirsiniz. Eşittir. Kaç işte? yirmi altı. Daha ben nasıl anlatayım şurayı ya? Ben adam daha ne yapsın ya? Anlaştık, bu da o doğru. Ama toplayalım. Ben onu tercih ederim toplamayı. Çünkü biraz daha açıklayıcı oluyor sanki. Buradan çıkar, bazen çıkarmazsınız başka bir şeyler falan. Kafa karışır mı acaba? Riske girmek istemiyorum ya. Yoksa doğru yaptım. İki şey de yanlış değil. Burada bir problem var. Farkında mısınız? altı x yirmi altı. altıya bölüyorum. Tam bölünmüyor zaten. X eşittir ne oluyor? on üç bölü ikiye böldüm. on üç ikiye böldüm üç. on üç bölü üç oldu. Demiştim ki zaten ben size kesir problemlerinde veya yüzde problemlerinde x her zaman tam sayı çıkmaz. Bir de şurada söyleyeyim. Olmadı herhalde.
Demiştim ki ben size bak kesir problemlerinde veya da yüzde problemlerinde x her zaman tam sayı çıkmayabilir. Çünkü yerine yazdığımız zaman tam sayı çıkıyor. Şıklar virgülü de olabilir. O da şıklarda virgülü var mı? Yok mesela. Ben mesela şunu ta- tavsiye ederim size. Bir soru çözerken gözü, göz ucuyla şıklara bir göz gezdirin. Yani cevabın nasıl bir şey çıkacağını tahmin ederek problem çözerseniz çok daha sağlıklı olur. Mesela atıyorum şıklar nasıl bir şey? bin, bin beş yüz falan. Demek cevap büyük çıkacak. Şıklar ne mesela atıyorum? bir, iki, üç, dört, beş cevap tam küçük çıkacak. Şıklar ne var? bir buçuk, iki buçuk. Demek ki virgülü çıkabilir. Gibi gibi çeşitli yorumlar yapmanız için bence bir soruyu çözerken ufak bir göz, göz ucuyla şıklara bakın. Ne var şıklarda? Yani nasıl bir şey bekliyor beni sonuç olarak? Çünkü bir şey buluyoruz bazen. Ya bulduğumuz şey şıkta var. Şıkkı göremiyoruz. O kadar oluyor bunlar. Şimdi bunlar olmamış da yaşanmış gerçek hikayeler. Flash T V'de var bunlar. Gerçek kesite çekmişlerdi. Tamam, ne demişti bize? Kumaşın tümü kaç metre? Tümü ne kadar? on beş x'ti. X'i on üç bölü üç bulduk. on beş ile getirip on üç bölü üçü çarparsak burada eşittir olur. üçe bölersem beş. beş on üç kaç yapar? altmış beş. Kumaşın tümü ne kadarmış o zaman? altmış beş metreymiş diyoruz. Cevabımız deniz. Doğru mu? Klasik yolu bu. Az kaldı düşeceğim. Klasik yolu bu. Hocam diğer yolu neydi diye şu an merak edenler var. Videoya beğeni üstüne beğeni attı bu arkadaşlar. Yorum üstüne yorum attılar bunlar, merak edenler. Sakin anlatacağım. Şimdi hep kalan diyorsa ama bak hep kalan demesi lazım. Hep kalan diyorsa şöyle bir yorumumuz var. Şimdi kumaşın tamamına x metre diyoruz. on beş falan kullanmıyoruz. Direkt kumaşın tamamına x metre diyoruz. Şimdi kumaşın iki bölü beşi gitmiş mi? Gitmiş. Şimdi bunun tamamını paydadan dolayı beş bölü beş düşünüyoruz. Bak tamamını beş bölü beş düşünüyoruz. Tekrarlıyorum. iki bölü beşi gitmiş. Geriye üç bölü beşi kalır. Cümlemi tekrarlıyorum bakın. Tamamını beş bölü beş düşünüyorum. iki bölü beşi gitti. Geriye kalan kısmı yazıyorum. iki bölü beş yazmıyorum. üç bölü beş yazıyorum. Çarpı üç bölü beş diyorum. Bu bizim kalan kumaşımız. Bu kalan kumaşın da bir bölü üçü satıldı. Tamamını, tamamını hepsini de yazmayacağım. üç bölü üç düşünüyorum. Artık burayı siz düşüneceksiniz. üç bölü üç düşünürsem bir bölü üçü gitmişse ne kadarı kalır? iki bölü üçü kalmış olur. Çarpı diyorum iki bölü üç ve getirip bu sayıyı kaça eşitliyorum? Soruda verilen kalan kumaş mı? Yani yirmi altı metreye eşitliyorum. Bu denklemi direkt olarak çözdüğünüz zaman da kalan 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 sorularında bu yöntem geçerlidir. X size toplam kumaşın metresini buldurur. Ha, sorduğu şeye bakarsın sonra. Her zaman X sormayabilir ama bu size toplam kumaşı buldurur. Anlaşıldı? Veya toplam parayı buldurur. Neyse artık soru. Bakın üçler gider burada. ikiye bölerseniz on üç gelir burası. Yani x bölü beş eşittir on üç olur. Bunu karşıya attığımızı düşünelim. X eşittir kaç olmuş olur? altmış beş. Toplam kumaşımız kaç metreymiş diyoruz? altmış beş metreymiş diyoruz. Bu da bir yöntemdir. Anlaşıldı mı? Yani buradan da yapacağımız sorular var. Şimdi ben normalde <coughs> biliyorsunuz çok kısa yol verip anlatmıyorum ama bu yöntemi öğrenmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü direkt buradan yapacağımız soru çeşitleri ortaya çıkabiliyor. Ö S Y M bunu birkaç defa yaptı sınavlarında. İşte T Y T, A Y T, K P S S, D G S neyse artık. Biz Ö S Y M'nin ortak konuları var çünkü üç dört sınavda da. Bunu birkaç defa yaptı. Bence o yolu kesin öğrenmeniz lazım yani. Bu yolda yapabilirsiniz ama şu, şu yolda öğrenin yani. Tamam.
Mesela burada mesela o yolu kullanmak lazım. üç kesirli soru ösym tarafından zaten çok sorulmadı. Sorulursa da iki bileşen olur. İşte bir Ahmet'in parası, bir Mehmet'in parası gibi olur. üç kesirli bir soru varsa burada demek ki hani bir yolla yapılması daha makul olur. Yoksa biz beş, otuz, yüz yirmi x falan diyeceğiz. Doğrudur. Siz onunla yapın soruyu ama ben öyle yapmayacağım. Bir Ekrem mi demiş? Erkan. Erkan. Şeyi biliyor musunuz? Erkan anahtar koltuğun altında kalktı beni ara. Hatırlıyor musun? <laughs> Erkan, Erkan anahtar koltuğun altında kalktı beni ara. Antepliler böyle diyor yani. Ama bu normal zaten. Biz Antep'te böyle konuşuyoruz çok fazla. Ben Antepli olduğum için yani anahtar, orada anahtar derler, koltuk derler. Kalıktı. Mesela kalıktı. Antep'te G çok fazla Gaziantep'te oluyor. Mesela ben de kalan, mesela bu soru ne sorusu? Evet. Kalan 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 normalde. Kalan kalan kalan. Bak, çok inceleme yakışmıyor. Bu kalan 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 sorusu. Yakışıyor mu? Yakışmıyor. Kalan kalan kalan. Bak. Tam otur, üstüme de oturuyor yani, anladın mı olay? Erkan maaşının iki bölü beşini ev kirasına, kalan parasının bir bölü altısını mutfak masraflarına, <clears throat> kalan parasının üç bölü dördünü <clears throat> pardon ise çocuğunun eğitim giderlerine harcıyor. Erkan en son çocuğa harcıyor parayı. Para kalmıyor. Geriye üç yüz lirası kalıyor. Zaten Erkan çok şey almıyor. Günlük olabilir bu. Erkan'ın maaşı ne kadardır? Şimdi Erkan'ın maaşını bulalım. Şimdi biz Erkan'ın maaşına x diyelim. Çarpı. Şimdi iki bölü beşini ev kirasına harcıyorsa Erkan, tamamını beş bölü beş düşünüyoruz. Geriye kalan kısmı yazıyoruz. Yani ne yazıyoruz? üç bölü beş yazıyoruz. Çarpı. bir bölü altısını mutfak masraflarına harcıyorsa Erkan, çarpı beş bölü altı yazıyoruz. Çarpı. üç bölü dördünü çocuğun eğitim giderlerine harcıyorsa Erkan, biz buraya bir bölü dört yazıyoruz. Geriye ne kadar parası kalmıştı Erkan'ın? üç yüz lira parası kalmış. Karşıya da üç yüz yazıyoruz. Doğru mudur? Bu denklemi çözdüğümü şuraya sileyim. Karışmasın. Şunu küçük bir kutu içine alayım, şöyle yapayım. Bu denklemi çözdüğüm zaman Erkan'ın başlangıçtaki parasını bulmuş oluruz. Ha, başka bir şey sormuş olabilir. Ona bakacağız ama burada başlangıçtaki parası bulunmuş olur. Bakalım beşler gider. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki geldi. Üst taraf x, alt taraf sekiz. Karşıda kaç var? üç yüz. sekizi karşıya attım. X ne oldu yani? iki bin dört yüz. O zaman Erkan'ın başlangıçtaki parası yani maaşı ne kadarmış? iki bin dört yüz lira olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Dediğim gibi beş kere altı otuz, otuz çarpı dört yüz yirmi x diyerek de bu soru yapılabilir. yüz yirmi x ama üç defa işlem yapacağız. Yani bu sorunun soruluş amacı budur. Açık konuş. Ama kalan demezse öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Devam. Mesela bu soruyu nasıl yapacaksın? Bak güzel bir geçmiş yıllarda ösym mantığı bir soru yani. Her şeyi söyleyemiyoruz. Anladım onu. İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon, sakin ol, yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor.
Ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Bak beşte bir, şimdi beşte bir kelimesini yorumlamanız lazım. Şimdi beşte bir ne demek? Bir sayının bir bölü beşi demek. Yani bir bölü beşi eleniyor. Şöyle yazsa daha, böyle yazsa daha insancıl olurmuş. bir bölü beşi eleniyor. Doğru mudur? bir bölü beşi dememiş de işte beşte bir demiş, onu senin yorumlamanı istiyor. Tamam, bir beşte bir elendi. Ve ta, kalan yarış, bak cümleye dikkat, ve sadece kalan yarışma, şunu da yeşil için alayım. Sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katıldı. Doğru mudur? Bak beşte bir elendi ve kalanlar bir sonraki tura katıldı. Buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır diye soru sordu. altı, altı defa bu işlemi yapacağız. Düşünsene. Şimdi sen altı defa bu işlemi nasıl yapacaksın? Yapamazsın. O yüzden kalan kalan yolunu öğreneceksin. Bak böyle bir soru çünkü. Ama direkt olarak vermemiş yani. Ama her seferinde bir bölü beşi elenmiş. Peki her seferinde bir bölü beşi elenirse kaç bölü beşi kalır? dört bölü beşi kalır. Ve bunu altı defa yapacağız. Ve sorunun başında bu yarışmaya kaç yarışmacı katıldığı belli. Adam onu vermiş. Vermiş. Demiş ki bu yarışmaya kaç yarışmacı katılıyor? bir milyon. Yani şöyle bir işlem mi yapacağız o zaman? Şimdi bir milyon, şöyle mi yaz, şuraya mı yaz, şuraya yapayım. bir milyon, bir, iki, üç, altı sıfırım var. Çarpı bir bölü beşi elenirse bir ilk turda ne kadarı kalır? dört bölü beş. bir. İkinci turda bir dört bölü beşi kalır. Üçüncü tur dört bölü beşi kalır. Dördüncü tur dört bölü beşi kalır. altı tane dört bölü beş yazmanız lazım. altı tur var çünkü. altıncı turun sonunda kalan yarışma sayısı sormuş. Doğru mu? altı defa dört bölü beş yazmak zorundasınız yani. O zaman bak şimdi bu soruyu bak şuradan yapamayız. Şimdi burada işlemsel sakin ol. Şimdi o, o bir milyon sayısını biz konuşamadım. on üzeri altı yazacağız. Çünkü üzeri, o, o, o kal. <laughs> Üzerinde altı tane sıfır var. Doğru mu? bir milyon sayısını on üzeri altı yazarak işleme devam edeceğiz. Çarpı. Bu da dört bölü beş, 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 dört bölü beş zıkımı değil mi? O da, o da ne yapar? dört tane dört üzeri altı, altı tane dört, beş üzeri kaç yapar? altı yapar. Burada ne yapacaksınız peki? Engel, engel. Üslü sayı bilginizi kullanacaksınız. Doğru mu? Hadi üslü sayı bilgini yap. Hadi yap. Hadi yap. Şey, şey, kim vardı? Cem Yılmaz mı yapıyordu? Hadi yap. Hadi yap. Olmuyor. Olmaz. Olmuyor. Kim yapıyor hatırlamıyorum. İşte burayı ne yapacağız o zaman? Şöyle açacağız. Bu iki üzeri altı çarpı beş üzeri kaç? altı. Çarpı. Şimdi bu dört üzeri altı sayısı dört ikinin karesi olduğu için üzerinde altı var. Yani iki üzeri kaç yapıyor? Kuvvetin kuvveti kuvvetlerin çarpımı olduğundan mütevellit on iki yapıyor. Payda kısmında ne vardı peki? beş üzeri kaç var? altı var. Şimdi sakin oluyoruz. Bakın bunlar birbirini götürüyor. Tabanlar eşit, üstler toplanır. iki üzeri altı artı on iki oluyor. Buradan da cevabımız kaç geliyor? iki üzeri on sekiz gelmiş oluyor. Cevap nerede var? Bursa'da var.
Anlaşıldı mı? Gerçekten çok güzel oldu yani soru. Çok güzel bir soru çeşidi. Öğretme açısından, öğrenme açısından çok güzel. İşte hikayeyi sen şimdi soruyu buraya gizleyebilir hikayeyi. Anladık mı olayı? Hikayeyi buraya gizlersen onun kalan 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 anlamazsan sen bu soruyu yapamazsın. Kusura bakmayacaksın yani. Anladın mı? Orada çok çok bir milyon sürekli bir bölü beş alınmaz yani. Çok karmaşık bir hal alır soru, bilginiz olsun. Evet. Bir kesrin değerindeyiz. Serkan biz bu bunların hepsi çözmüş müyüz biz? on bire kadar gelmişiz. Öyle mi? İyi gelmişiz. Şimdi bir kesrin değeri, biz şimdi bakıyoruz videoda kaça gelmişiz ona bak. Neyse burada anlatacağım. Bir kesrin değeri sorusundayız. Bir kesrin değeri diye bir cümle başlayabiliyor bazen. Bu aslında rasyonel sayı testlerinde de oluyor. Ben kesirde çözüyorum bu soruları. Ya gerçi bunu saymamıştım ben değil mi? Evet, araya unutmuşum. beş soru tarzı oluşmuş oldu. Şimdi bir kesrin değeri iki bölü üçtür gibi bir cümle kuruyor mesela. Bir kesrin değeri iki bölü üçtür. Şimdi bu şu demek, kesrin payı ikinin katıdır. Kesrin paydası üçün katıdır. Yani kesir aslında iki k'ya üç k'dır. Kesrin değeri demek o kesrin en sade hali demek. Bu kesrin en sade hali iki bölü üçtür. Doğru mu? En sade hali iki bölü üç. Ama kesrin esas değeri iki k'ya üç k'dır, bilemezsin. Mesela <clears throat> yirmi bölü otuz. Değeri yirmi bölü otuz ise cevap iki, yirmi bölü sade, sadeleştir iki bölü üç gelir. Kesir esasda yirmi bölü otuzdur ama sadeleştir iki bölü üç kalır. Anlaşıldı mı? O noktaya dikkat edin. Bu kadar bilgi yeter. Çok uzatmayacağız bu soruyu. İki tane çözeceğiz zaten. Ya bir kesrin değeri diye başlarsa böyle yaparsın. Sonra bu kesre çeşitli işlemler yapar. İşte payına bir şey ekler, paydasından bir şey çıkarır, bir şeye eşitler. Ona göre yorum yapacağız. Tamam mı? Başlayalım. Bir kesrin değeri iki bölü beştir. Hemen başladık. Bak ne oldu şimdi? iki K bölü beş K. Şimdi bu kesrin orijinal hali. Buna karışmayın. Tamam, bu kesre bir şeyler yapmışızdır muhtemelen. Payından bir çıkaracağız. Bak çıkarıyorum. iki K'dan evet bir çıkardım. Paydasına dört ekleyeceğiz. beş K'ya dört ilave ettik. Ne oldu yani? Kesrin değeri bir bölü kaç olmuş oldu? üç. Doğru mu? Bak kesrin değeri bir bölü üç olmuş oldu. E buradan K'yı bulup yerine yazacağız. Ne oldu? altı K evet eksi üç eşittir beş K artı dört. Bunu attık bu tarafa. Bunu da karşıya gönderdik. Artı geçti. altı K eksi beş K eşittir dört artı üç. Yani sol taraf K, sağ taraf kaç oldu? yedi. Doğru mu? K işte yedi olmuş oldu. Buna göre bu kesin pay ile paydasının toplamı kaçtır diye bir soru sormuş. K yedi bulduk. Hemen yazalım yerine. Kaç? on dört bölü otuz beş. Buradan sonra bazı hızını alamayan kahramanlar on dört otuz beş sadeleştirip tekrar iki bölü beş bulabilirler. Son şakanı yapabilirsin orada yani. <laughs> Sakın öyle bir şey yapma. Hocam sadeleştirme sakın bak ben olurum olmam. Başka hocaların dinlersin var sakın ha, tamam mı? Bu duracak. Bu kesin orijinal, orijinali bak. Bu orijinali. Orijinal. Orijinal böyle mi yazılıyor? İyi var mı orijinalde? Serkan? İyi var mı orijinalde? Serkan beni şey yapmıyor. Serkan! Serkan! Evet Serkan'la bu anlaşmadı. Orijinalde iyi yok. Bildiğim kadar orijinal mi acaba? Değil bence yani. Topladık. Kaç oldu burası? kırk dokuz oldu.
Tamam mıdır? on iki, on, kırk dokuz mu yapıyor? Evet, kırk dokuz yaptı. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bir tane daha soru koymuşuz. Bir kesrin payı bir arttırılırsa değeri bir, paydası bir arttırılırsa değeri dört bölü beş olmaktadır. Şimdi bak kesrin payını ve paydasını bilmediğimiz için kesrimiz bizim ne olsun o zaman? A bölü B olsun diye başlayalım. Şimdi kesrin payını bir arttırıyoruz. Doğru mudur? Arttırıyorum. A artı bir bölü B değeri kaç oluyor? bir. Şimdi burayı çözmek lazım yani. Niye? Çünkü burayı böyle böyle yaparsanız A artı bir ifadesi ne olur? B olur. Yani B, biz B gördüğümüz yere getirip buradaki A artı bir yazarsak en azından kesir iki bilinmeyenden tek bilinmeyene dönmüş olur. Dedim anladın mı? Bak B gördüğümüz yere getirip A artı bir yazarsak en azından kesir iki bilinmeyenden tek bilinmeyene dönmüş olur. Mesela o zaman A bölü B diye B de A artı bir mi? O zaman bizim kesirimiz aslında A bölü A artı birin ta kendisi. Şu. Biz bu kesirde şimdi bir işlem daha yapıyoruz. Ne o işlemde? Paydası bir arttırılırsa. Şimdi pay, A duruyor. Paydayı bir arttırıyorum. A artı kaç oluyor? iki. Değil mi? Bir arttırdım. Değeri kaç oluyor? dört bölü beş olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Yeni ifade de o. Oradan da A'yı bulup soruyu çözeceğiz. Bitecek orada soru yani. İç dış yapalım isterseniz. Ne oldu? beş A eşittir dört A artı kaç? sekiz. <clears throat> dört A <clears throat> bir su mu içsem ya? dört A buraya geçti. beş A eksi dört A eşittir sekiz oldu. A da buradan kaç yaptı? sekiz. Ne demişti bize? Bu kesim pay ve paydası. Bakın bizim bu kesimiz şu. Yazmıştım ya buraya. Kesimiz orijinali bu yani. A bölü A artı bir kesrimiz. A'yı kaç bulduk? sekiz. Üst taraf sekiz ise altta da sekiz yazdım. sekiz bölü ne oluyor o zaman? sekiz bölü dokuz oluyor. Pay ve paydasının toplamı kaçtır sorusunun cevap, cevabı da toplarsak cevap kaç geliyor? on yedi gelmiş oluyor. Anlaşıldı mı? Bu da şundan bir tık daha, yani bu normal klasik sorusu bu. Biraz daha farklılaştırdı. Bu daha da farklılaştırabilir, ayrı mesele ama burada bu kadar soru çeşidi yeter yani. Çok da burada abartırsak konudan çok dağılmayalım yani. Şimdi çıkamayız. Serkan bir su versene. Boğazından şey. Evet. Orta noktası kayan tel problemleri. Bu videonun son soru çeşidi. Şimdi bakın bir telin çok ösym çok geçmişte soruldu böyle. Çok yakın tarihte sorusu yok ama problem haline döndürülüp soru sorulabilir. Bir telin orta noktası eğer teli keserseniz veya tele bir parça ilave ederseniz kayar. Bunda kural çok basittir. Evet, bir su içeceğim bir saniye. Su içiyorum. Oturayım mı ya? Oturamıyorum ki. Oturarak içeyim mi? Oturursam otur. Çok kötü. Otur, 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 oturacağım. Ben görünüyor mu şu an? Onu da bilmiyorum şu anda. Bakacağız. <clears throat> Evet. Bir telin orta noktası, tekrarlıyorum. Bir parça keserseniz veya bir parça ilave ederseniz kayar. Ne kadar kayar? Kestiğiniz parçanın yarısı kadar kayar. Veya ilave ettiğiniz parçanın yarısı kadar kayar. Ve bir telin orta noktası kesilen parçanın tersi istikamette kayar. Bak işin mantığını bir anlatalım. Bir telimiz olsun. Şurada. Bir tel de burada olsun.
Mesela bu tel kırk santim. Ne kadar orta nokta? Şurada bir yerde orta nokta var. Burada yirmiye yirmi. İşte bu telin sağ taraftaki ucundan, bak sağdaki ucundan on santim parça kesiyorum. Bir daha düzgün. Niye böyle çizdim? Şunu çizecektim. on santim kestim. Şöyle oldu. Doğru mu? Artık bu tel otuz santim oldu toplamda. Ve orta nokta şurada bir yerde oldu. Kaç oldu? on beşe on beş. Şimdi orta nokta yirmi idi. on beşe düştü. O zaman şu kısım arasındaki farkı görüyor musunuz? Şurada beş santimlik kayma oluştu. İşte bunun mantığı şu yani. Bir telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayıyor. Bak kural bu. Bir tekrarlıyorum. Yazmak istersen yaz. Bir telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayar. Ve kesilen parça bak sağ taraftan kesmişsek sola doğru kayıyor. Soldan kesmişsen sağa doğru kayar. Diğer tarafa doğru. Kesilen parçanın tersi istikamette kayar. Çok nadir olarak parça ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum biz buraya işte on santim parça ilave ettik. Fark eden bir şey yok. Bir telin orta noktası eklenen parçanın da yarısı kadar kayar. Cümlemi tekrarlıyorum. Bir telin orta noktası eklenen parçanın da yarısı kadar kayar. on santim mi? Yarısı kaç? beş santim kayar. Ama bu sefer eklediğiniz istikamette kayıyor. Yani parça kesiyorsanız tersi istikamette kayıyor. Ekliyorsanız eklediğiniz, istik- eklediğiniz istikamette kayıyor. Anlaşıldı mı? İlk kuralımız bu olsun. Bir ilgili soru çözelim. Biz tel sorularını tel mel çizmeden yapıyoruz sorular. Gerek yok yani. Bir telin bir kısmı kesilince orta noktası yirmi santim yer değiştiriyor. Buna göre bu telden kaç santim kesilmiştir? Bu soru değil, sorucuk. yirmi santim kayma olmuşsa, kayma yirmi santimse telden kaç santim kesilmesi lazım? kırk santim. Nerede var cevap? Edirne'de. Bu sadece elimiz alışsın diye yani. Bak tekrarlıyorum. yirmi santim kaymazsa kırk santim. Peki hiçbir şey soracağım. yirmi santim sola kaymışsa o zaman kırk santim sağdan kesilmiştir. Yani yön belirtirse bak, yön belirtmezse problem yok. Yönlük bir durum ama yön belirtirse, yön belirtirse onun tersini düşünmek zorundasın. Kesme sorularında tersini düşüneceksin. Dikkatli ol. Yani kayma miktarının iki katı da aynı zamanda kesilen parçayı veriyor. Onda nasıl sorduğunu bilmiyoruz. Sorudan sonra değişir. Esas sorusu bu. Yani bu en klasik sorusu bu yani. Esas da en klasik sorusu bu. Bir çubuğun ucundan iki bölü yedisi kesildiğinde orta noktası altı santim kayıyor. Çubuğun kesilmeden uzunluğu ne kadardır? Bak şimdi. Çubuğun eğer burada, şuraya okuyalım. Orta yazamadım. Orta noktası evet altı santim kaymışsa bu çubuktan kaç santim kesilmiş demektir? Orta noktası altı santim kaymışsa bu çubuktan on iki santim kesilmiş demektir. Doğru değil mi? Bak tekrarlıyorum. Orta nokta altı santim kaymışsa on iki santim kesilmiştir. O zaman çubuğa x dersek iki bölü yedisi kesilmemiş miydi? Evet. E bu neye eşit o zaman? on ikiye eşit. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. Ama altıya eşit değil. on ikiye eşit. altı santim kayma olmuş, on iki santim kesilmiştir. ikiye bölersem on iki, altı gelir. Bunu karşıya atarsam x buradan kaç çıkar? kırk iki olmuştur.
Eşitlik var ya, sadeleştirebiliyorum değil mi? Bak bunu biliyorsunuz değil mi? Bakın şimdi A bölü B, şimdi arada anlatıyoruz da anlattık. Belki de anlatmıştır bilmiyorum. C bölü D. Böyle eşitlikte sadeleştirme bilinmeyen falan varsa biraz sadeleşme yaparken ya şöyle karşılıklı yapılır. Yani A ile C, B ile D sadeleşebilir ya da alt alta C, D, zaten bunu biliyorsunuz yani bunlar sadeleşir. Geri kalan da iç dış yapılır. İç dış sadeleşme olmaz. İçler dışlar çarpımı yapılıyor. Ama böyle alt alta ve yan yana sayılar ne yapabilir? Sadeleşebilir. Tel de size ekstra bir şey sormak isterse telin iki ucundan parça kesiyor. Şimdi iki ucundan parça keserse not yazıyorum ben buraya. Notumuz şu. İki ucundan ucundan parça kesilirse parça kesilirse orta nokta parçaların parçaların farkının yarısı kadar kayar. Yarısı kadar kayar. Şimdi normalde orta nokta ne kadar kayardı? Kesilen parçanın yarısı kadar. Ama bir uçtan bir kestik, bir uçtan bir kestik. O zaman orta nokta kesilen parçanın farkının yarısı kadar kaymış oluyor. Anlaştık mı? Şimdi bak burada işte terliğim çıktı ayağımdan. <laughs> Burada şunu yapmanız lazım. Şimdi bir bölü dört var soruda, bir de bir bölü beş var. Bir de kalan kelimesi var. Dikkat edin. O zaman biz bu telin uzunluğuna ne diyelim? yirmi x diyelim. Bu telin tamamı. Şimdi sakin ol. yirmi x olan telin önce bir bölü dördünü kesiyorum. Şöyle. Şimdi dörde bölüyorum. Ne oluyor yani? beş x oluyor. Bu bizim için birinci kesilen parça. Doğru mu? İlk parça beş x. Sonra kalan dediği için, bak burası kalan dedi çünkü. O zaman yirmiden beş çıkarıyorum. Ne kalıyor? on beş x kalıyor. on beş x'in de evet bir bölü beşini kesiyorum. Bu ne şimdi? beşe bölüyorum. üç oluyor. Burası da üç x kalıyor. Bu da üç x çıkıyor. İkinci kesilen parça. Doğru mu? Şimdi kural neydi? Kesilen parçanın farkının yarısı kadar kayıyordu. Yani beş x, beş x daha büyük çünkü eksi üç x bölü iki kadar kayar. Eşittir kaç? Ne kadar kaymıştı? yedi santim. Ya böyle yazın. Bak bu doğru. Ya da şöyle yazanlar var. O da doğru. beş x'ten üç x'i çıkarıyoruz farkını. Eşittir yedi santim kaymışsa on dört santim kesilmiştir deyip iki katı. Yani aslında aynı şey. Yani burada ikiyi karşıya atla buradaki direkt yazmak arasında fark kesinlikle yok yani. Tamam mıdır? Aynı şey yapıyoruz yani fark etmiyor. E tamam, ne oldu şimdi? Bu iki x oldu üst taraf. Bölü iki oldu. Ben de ikiyi karşıya atmayalım. Zaten ikiler gidecek. X de buradan kaç çıkmış oldu? yedi. X'i bulduk. X'i bulan Müslüman sakin olsun şu anda. İlk durumdaki uzunluğu sormuş. Kaç x soruyor? yirmi x soruyor bize. O zaman yirmi çarpı yedi yaparsam cevap kaç gelmiş oluyor? yüz kırk gelmiş oluyor yani. Cevabımız Deniz çıkar. Anlaştık mı yani? Telin iki tarafından parça kesip böyle yorum yapman. Tel çizmedim. <laughs> Yani tel kesme sorusunda tel çizme gerek yok. Hocam ben manevi destek istiyorum dersen ah, al sana tel. Bunu çiz, bu dursun.
Çizdim ha teli. Ne oldu? Hiç kimseye, bana, sana, insanlara bir faydası yok yani. Teli çiziyor, ortayı buluyor, işaretliyor falan. Yani bunlar bunlar olmaz yani, tamam mı? Burada kalacağız. Şu çok kısa bir şey anlatayım. Şimdi tel sorularında bazen çok nadir, çok nadir bir taraftan parçayı kesti ya. O kestiği parçayı diğer tarafa ekleme yapabilir veya baş, diğer tarafa ekleme yapar. Onu yaparsa da toplamını toplayacaksınız. Yani şurada eksi yazdım ya ben. Orada artı yapacaksın. Tekrarlıyorum. Bir taraftan parça kesti. Ya kestiği parçayı diğer tarafa ekledi ya da başka bir parça ekledi diğer tarafa, fark etmez. Kesti, ekledi. O zaman ikisini toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Artı böl, artı yapmanız yeterli. Bölü iki eşittir yedi yapacaksınız. Tamam. Başka da bir şeye gerek yok. Evet, neredeyiz? Zıplayan top problemlerindeyiz. İki tane soru tarzımız kaldı. Zıplayan top, dolu kap, boş kabı yapacağız diğer videoda. Ondan sonraki videoda da karışık soru çözüp kesiri noktalayacağız. Sayısal mantık geliyor. Bilginiz olsun. Ne diyoruz? <clears throat> Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın diyorum. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.